Dizisini hepinizin okumasını isterim.
Sen de benim rehberimdin o zaman.
Eyvallah. Şimdi demem odur ki kaynak sularımız her geçen gün azaldığının bizzat şahidi benim. Bunu nerede görebiliyorsunuz? Bunu sahada görebiliyorsunuz. Saha dediğim geniş bir coğrafyadan bahsediyorum. Bugün bu toplantıyı yapmakla Alcı çok şanslı. Yarın konuşulacak suyu bulamayacağız. Yani bu şansı Alcı bugün çok şanslı. Yarın bu konuyla alakalı toplantı yapacak şansımız da olmayacak çünkü suyumuz olmayacak.
Mevzu ortadan kalkacak.
Mevzu ortadan kalkacak. Bunu nerede görebiliyorsunuz? Kemal'in Gürsü Köyü vardır. Gidin, gidenler varsa bilir. Gürsü Köyü'nde Karagöz dediğimiz bir kaynak vardır. Karagöz dediğimiz kaynak çiftçilerin diliyle üç kürek su var. Bugün kuş inse ince içecek olduğu su yok. Yaşar abim gittiğini mi bilmiyorum. Hatırlat, hatırlatırsın noktasında.
Yer altından geliyor.
Aynı coğrafyada beri geldiğimiz zaman İmamlar Köyü'ne Dalaman çayını besleyen unsur olan bir akarsuyumuz vardı. Bir baraj yapıldı, gölet yapıldı. Bu artık Yapraklı Barajı'nı beslemiyor. Çiğdem'de de aynı sistem yapıldı. Baklar Yapraklı Barajı'nı beslemiyor.
Evet.
Sen Yapraklı Barajı'nda suyu bulamazsan burada zaten bulamayacaksın.
Evet.
Devamında beriye indiğimiz zaman, Acıpayam Ovası'nı döndüğümüz zaman şöyle aynasının eteğinden e, şeye Yeşildere, Yorum, Garkın e, istikametine şöyle Pınaryazı istikametinden döndüğü zaman o kayanın, kayaların eteklerinden sızan, hatta Corumluların balık tuttuğu derelerden, artık balık tuttukları derelerden su akıyor. Bunu, bunu, bunu ben canlı şahidiyim.
Bedir Bey var.
Canlı birebir halkın dilinden ve geçmişe dayalı hem akar hali, bugün kurumuş halinin şahidiyim. Çok da eski değil bunlar.
Evet.
Bugün Acıpayam Ovası'ndaki yapılan tarımda e, mesela iki bin on yedi yılında dört metrede olan taban suyu bugün yirmi beş metreye indi. Taban, tavan suyu. Ovadaki afaki bir su tüketimi var. Bunu sadece bir kurum, bir kuruluş olarak dizayn etmeyin.
Hepsi.
Hepimiz varız. Bütün çiftçi var. Mesela Acıpayam Ovası, Serinhisar Ovası'nın yüz ölçümünü bilmiyorum. Bilimsel olarak konuşmuyorum. Ee, yaklaşık her üç yüz metrede, her bir kilometrede, her beş yüz metrede, hatta öyle an var ki kafa kafaya bu adamın tarlası burada, bu adamınki burada, on metre araya sondajlar var.
Sondajlar var. Evet.
Yani afaki bir su tüketimi var. Yine devam edelim. Bozdağ'ın eteklerine, Bozdağ'ın eteklerindeki Örenköy'ün Güldürgü suyu bugün nasıl planlı bir şekilde Nikfer'e aktarıldıysa Akdere suyu da planlandı, o da gidiyor. Buna geçmiş muhtarlarımız, mevcut muhtarlarımız konuya vakıf.
Aynı planlamaların devamı akarsularımızda göz dikildi, devam ediyor. İşin özeti şu. Eğer bugün gerek Alca, gerek Gireniz Vadisi dediğimiz köy ve kasabalar suyuna sahip çıkmazsa yarın bu konuya toplantı yapacak suyu da bulamayacak.
Evet.
İşin özeti budur arkadaşlar.
Evet.
Yani nerede kaynak suyun yok olduğunu sormak isterlerse gelsinler, ben bir bir coğrafyayı gezen adam olarak rehberlik yapacağım, göstereceğim.
Evet. Sağ ol Sabit abi.
Saygılarımla.
Sağ ol Sabit abi. Şimdi Sabit abi Ova'nın e, Acıpayam'ın durumunu çok kısaca özetledi. Ben sözü